Sizlere değerli Başkonsolosluğumuz Nafi Cemal Tosyalı'yı davet ediyorum. Jetzt möchte ich unseren geliebten Generalkonsul aus Münster auf die Bühne bitten.
Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Uyum Meclisi Başkanı, Sayın Uyum Bakanlığı Müsteşarı, değerli konuklar, sevgili vatandaşlarım, bugün burada e, bu vesileyle, hüzün verici bir vesileyle öncelikle böyle e, bir bakıma güzel, bir bakıma hüzün verici bir birliktelikte sizlerle hep beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Türk toplumunu burada hep beraber bir arada görmekten büyük bir gurur duydum. Sevgili hocamızın altı yıllık hizmeti boyunca vermiş olduğu çabanın boşa gitmediğini burada görüyorum. Sizlerle bir arada olmaktan, hocamızı hep beraber uğurlamaktan gurur duyuyorum. Büyük bir memnuniyet duyuyorum. Öncelikle ben de Sayın Mehmet Hafızoğlu hocamıza kendi adıma altı yıl burada vermiş olduğu başarılı hizmetler ve yaratmış olduğu olumlu intiba dolayısıyla teşekkürlerimi sunuyorum. Örnek bir din adamı olarak Türk toplumuna gurbet ellerde hizmet etmiş olmanın ve gelecek nesillerimizi teşkil edecek olan çocuklarımızın da eğitimlerine katkıda bulunmuş olmasının önemine değiniyorum. Kendisine tekrar çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra Ankara'da asli görevinde kendisine başarılar diliyorum. Muhakkak ki bu örnek hizmetleri, altı yıllık çabası unutulmayacaktır. Toplumumuzun belleğinde yer alacaktır. Ee, ve kendisinden sonra gelecek e, hocalarımıza, din adamlarımıza da çok güzel ve anlamlı bir örnek teşkil edecektir. Ben e, tekrar sizinle bir arada burada olmaktan, hep beraber sizinle bu anlamlı günde bir arada bulunmaktan dolayı büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade ediyor. Hepinize güzel bir pazar diliyorum. Hocamıza da yeni görevinde başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Münster Başkonsolosu Nafi Cemal Tosyalı Beyefendi'ye konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.